Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün kardeşlerimiz büyük bir araba galerisi yapacaktı. Bakalım en iyi galeri kim yaptı? Ve bu videoda bir istisna vardı arkadaşlar. Araba modu serbest dedik. Yani galeriyi kendileri yapacaktı. Arabayı mod olarak kullanabileceklerdi. İlk kardeşimizin dünyasıyla başlıyoruz aşkım.
Aşkım kimin galerisinde mor araba varsa ben ona 10 puan vereceğim.
Ben de bakacağım Mercedesler, BMW'ler, Audi'ler kimde var? Nerede kardeşim senin galerin?
Bu dünya ne biçim, niye düz değil?
Vallahi canım kardeşim sen burayı mı yaptın? Oğlum bu nasıl galeri? İneklere, koyunlara araba mı satacaksın? Lavdan araba yapmış. Bu da dandik külüstür bir araba. Kardeşim benim buraya verebileceğim en iyi puan 3 olur. Başka da olmaz.
Vallahi benim buraya verebileceğim max puan 2. Kusura bakma kardeşim. 2 tane araba var. Arabaları da beğenmedim. 2, 3 daha 5 puan.
Yani hayal kırıklığıyla başladık. Bakalım sonrakiler nasılmış. Oy bak bir tane araba var. Ama o da yeni nesil bir araba reis. Görüyor musun şu arabanın güzelliğini?
Aşkım o da kendisi yapmış herhalde. Mod indirmemiş.
Geblo'nun şahsi aracı McLaren. Vay anam vay. Allah nasip eder be bir gün belki. Şu anlık arkadaşlar ayağımızı yerden kesecek bir arabam var Allah'a şükür ama McLaren'a da hayır demem tabii ki.
Şimdi bu galeri de küçük. Bir tane araba var. Ama arabayı beğendim. O yüzden benim puanım buraya 4.
Ben de 5 puan veriyorum lan. Sırf bana McLaren'ı layık gördüğün için. 5, 4 daha 9 puan. Sen ne diyorsun ya? Sine Galeria. Oy ay bu ne? <laughs>
Seç, beğen, al. Aynı 3 tane turuncu, beyaz ve mavi araba.
Lan!
Ne oluyor lan, gidebiliyor mu?
Arabayı kullanabiliyorum. Galeriden araba çaldım. Oğlum Minecraft'ta araba kullanılabiliyor muydu?
Şaka mı bu? Aşkım turla biraz.
<laughs>
Aşkım süper lan. Kafam büyük geldi arabaya mı olsun? <laughs>
Liverpool ne alaka ya? Galerimiz burası herhalde aşkım. İçeriye giriyoruz.
Keşke birkaçını arabanın buraya içeri koysaydın. Daha güzel görünürdü.
Yani içeride pek bir şey yok. Galeriyi tamamen bu dışarıya kurmuş. Burada da satış işlemleri yapılıyor.
Bu birkaç arabayı içeri çek kardeşim sen, daha güzel görünür. Hepsi dışarıda kalmasın. Valla ben arabaları çok beğendim. Galerinin içinde olsaydı puanım daha yüksek olacaktı. Galeriyi çok beğenemedim. Benim puanım 8.
8 mi? Ben de 8 puan veriyorum. 8, 8, 16 puan. Abi gel demiş. Nereye gelim oğlum?
Boşuna gel dediysen var ya Doxy.
Vallahi puan kırıcım. Arkadaşlar puanım 8'di. Tanıyorsam 7'ye indiriyorum.
Üst katı gösterecekmiş galiba.
Oo bir dakika ama bu kadar büyük galeriye ne gerek var be oğlum? Sen Orta Doğu ve Balkanların en büyük galericisi misin?
Ama buraya arabalar nasıl çıkacak mesela? Merdivenden bir asansör sistemi olmalıydı.
Tamam ya 8 puanda kalsın gülüm. 8 8 16 puanla Doxy şu anlık birinci arkadaşlar. Haydi sonrakine geçelim. Galeri. Bu nasıl bir G harfi canım kardeşim?
<laughs>
Ne satıyor galeride? 3 tane 4 tane otobüs satıyor aşkım.
Otobüsleri kendisi yapmış. Başka bir araba var mı? İçeride de var.
Burada müşteriler de var. Vallahi bir 7 puanı var gibi duruyor.
Hepsini kendisi yapmış. Mod indirmemiş. Benden de bir 7 puan.
Ama mod serbest dedik arkadaşlar. O yüzden puanını ne arttıracağız ne eksilteceğiz. Haydi sonrakine geçelim. Geldik Venom'un galerisine. Hadi canım.
Motor da var.
Yani şu ufak tefek gözüküyor ama fena durmuyor ha. Ve Ferrari koymuş reis buraya.
Bir tur at aşkım o zaman.
Bebekte 3-5 tur atarız. Olmadı bir de sinema yaparız. Gördüğün gibi çok güzel. Motorda biniliyor mu? Vallahi biniliyor.
Motora da oha.
Oho, kapılara bak şu.
Aşkım bu çok tatlı.
Reis kaç puan veriyorsun?
Valla ben arabaları çok beğendim. Değişik değişik arabalar, şu pembe çok tatlı duruyor. Bilgisayar da kurmuş bak. Benim puanım 8.
Ben de bir 8 puan veriyorum. Galerim birazcık daha büyük olsaydı daha yüksek bir puan alabilirdi ama 8, 8, 16 puanla şu anlık birinci mi?
Birinciliği paylaşıyor Doxy ile.
Geldik Enes'in galerisine. Sen ne diyorsun be oğlum? İşte aradığım galeri bu kardeşim. Benim Car for Sale'deki arkadaşlar galerime çok benziyor. Kaç katlı yapmış? 3 kat. Ne 3 katlı? 4 katlı yapmış reis. Ama bu arabaları niye böyle dandik yerleştirmiş?
Aşkım. Oradakinin aynısını yapmış. En üst katı da teras galiba. Mor araba da gördüm dışarıda. Mükemmel görünüyor.
Vallahi bir dalalım bakalım içeri. Birinci herhalde bu çocuk olacak. Oğlum bu nasıl bir motor?
Oğlum sen ne yapmışsın lan böyle? Arabalar çeşit çeşit, motorlar çeşit çeşit.
Kardeşim kusura bakma, galerini biraz dağıttım ama çok hızlı bir araba bu. Yavaşlamıyor da. Tamam indim. Üst kata çıkalım bakalım. Yani şu her çeşit araç var. Adam taksi, polis arabası bile satıyor. Cybertruck bile satıyor reis.
Aşkım bu arabaları buraya nasıl çıkartmış? Ben ona takıldım.
Çıkarır. Belki de arabaları koymuştur. Galeriyi arabaların üzerine inşa etmiştir.
Oha, çeşit çeşit.
Reis birincimiz belli mi yoksa?
Süper ya. Bence belli aşkım. Aa, odalarımızı da yapmış buraya. Oğlum sen ne yapmışsın?
Parolaya giriniz. Eğer parolayı bilmiyorsanız Face ID ile girebilirsiniz. Kardeşim benim suratımı okur mu bu? Enter code 5656.
GVK yap reis.
Benim puanım Eyşo'cum buraya 9.
Aşkım şu mor arabaya da biner misin benim için? Ben de bu kardeşimize 10 puan veriyorum.
Oha be reis.
Çok beğendim. Mor arabası da süper.
Yeni birincimiz Enes oluyor şu anlık ama bakalım Enes'i geçebilen olacak mı? 19 puana sahip. Sametçim burası senin kulen değil miydi? Gökdelen'in. Burada arabaların ne işi var abisi?
Sen galeri yapmaya üşenip Gökdelen'in galeriye mi çevirdin Samet?
Ha, oy <laughs> bir dakika bir dakika.
Lafımı geri aldım.
Ben de lafımı geri alıyorum arkadaşlar. Sen ne yapmışsın oğlum böyle?
Fena bir şeyler yap. Vos vos var.
Aynen.
Aşkım vos vosu bin.
Vallahi bindim.
Anam.
<laughs>
Ay çok tatlı.
Vale hizmetleri de varmış aşkım.
Aşkım ben çok beğendim. Nasıl kafan da gör.
Arabadan inmiyor lan.
Nasıl? Arabayla dolaş her yere.
Vallahi arabadan inmiyor. Ama üst kata çıkmam lazım. Arabadan nasıl ineceğiz? Heh.
Aşkım camları kırdım.
Pardon kardeşim, artık oralara 2-3 cam koyarsın. Şu yeni bir birincimiz doğuyor mu?
Doğuyor vallahi. Yıldızlı on geliyor yolda.
Aa bak, merdivenden bir puan kıracağım. Nasıl çıkacağız oğlum yukarı?
Orayı sen kırmış olabilirsin aşkım arabayla gezerken.
Böyle çıktık. Oğlum temizlikçi Salih bile var.
Salih temizlikçi yapmış.
Müdür Geblo ile Ayşo. Ayşo puan veriyorum. Yeni birincimiz Samet mi oluyor?
Vallahi sen 10 verdiğine göre benim yıldızıma gerek kalmadı. Benden de bir 10 puan.
5 milyon Ayşo Reis'in ikinci arabası 300.000 TL. Samet seni alkışlıyorum canım kardeşim. Eline sağlık. Çok güzel.
Ve 8. birinciliği geliyor Samet'in.
Ne denir ki arkadaşlar? Büyük ihtimal siz de buraya 10 puan verdiniz. Şöyle bir kapak fotoğrafı da alayım. İsa'nın galerisine geldik. İsa sana bir soru. Galeriyi de modla mı yaptın yoksa sadece arabaları mı? Doğru söyle.
Abi yemin ara sadece arabalar mod.
Peki öyle olsun. Girdik içeri arkadaşlar. Geblo'nun şahsi arabası. Eyvallah canım kardeşim. Ha, galerinin o kadar da büyük değilmiş. Ufakmış ya.
Ama arabaları çok farklı.
Bence Samet'inkiler daha farklıydı reis.
Bunlar da güzel bir aşkım. Üst katı var mı buranın? Varmış.
Bakalım üst kata da. Oy buraya da yapmış. Ama bir galeri havası yok burada ya.
Çok böyle basık değil mi? Biraz daha yüksek olsaymış.
Evet mesela Samet'in galerisinde o vibe'ı alabiliyorduk arkadaşlar. Bir galeride olduğumuzu hissedebiliyorduk ama İsa'nın galerisinde o kadar hissiyata kapılmadım. Benim buraya puanım 8.
Benim de 9.
9, 8 da 17 puanla ikinci sıradasın İsa. Hadi bakayım. Raven'in galerisine geldik arkadaşlar. Dışarıda bizi bir tane tır bekliyor. Güzel. Dorsesi falan da sağlam duruyor. Bu ne lan? Fıs. Burası ne? Geblo'nun mekanı. Eyvallah yeğenim benim. Niye açılmıyor ama kapı? Arkadaşlar ileride bir mafya babası olup ilk işim bir otogaleri sahibi olmak. Oğlum açsana şunu. Allah Allah. Kendi galerimize bile giremiyoruz ya. Ne var burada? Oğlum bu nasıl bir araba ya? O kadar araba gördükten sonra bu şekilsiz meymenetsiz şeyleri görünce moralim bozuluyor.
Aşkım modu ama plaka güzelmiş. 56 IGAP.
Reis benim puanım 4.
Benim de puanım 3.
Ya ne cam kırılıyor. Ya Allah başlarım böyle galeriye. Geldik Little Shine'in galerisine. Little Shine birazcık mahalle arasındaki gariban galericilere benziyor. Tofaş dışında başka araba yok mu oğlum? Lüks elit segment arabalar istiyorum ben. Yok.
Şahin'le Tofaş dolu burası. Ben çok beğenemedim.
1970 model Ford'dan yukarı araban yok be kardeşim. Yani kaç puan verelim? 4 puan verelim hadi.
Hadi ben de 4 puan vereyim.
Geldik Yağız'ın dünyasına. Yağız'cığım bunlar nasıl arabalar güzel kardeşim. Geblo ve şu düğün arabası. Hadi canım. Ne bu, Lamborghini mi? İçeriye girelim. Burada bizi bir ses sistemi karşılıyor. Burada bilgisayarımız var. Bilgisayarda Minecraft oynuyor galeri sahibi. Oğlum hadi bu adam bu arabayı almak istedi diyelim. Nasıl çıkacak bu galeriden? Ama böyle çıkacakmış.
Bütün arabaları ezerek çıkacak aşkım. Hepsi sıkış tepiş olmuş ya. Bu ne böyle?
Ayşo kaç puan veriyor?
Benim puanım 6.
6 mı? Ben de 4 puan veriyorum. 6, 4 da 10 puan güzel kardeşim Yağız. Bir iki arabanı da kaçırdım, hakkını helal et. Geldik Hastro kardeşimizin galerisine. Burada daha farklı arabalar var diye geldik. Galerisi o kadar güzel olmasa da Hastro bari şurayı bir ışıklandırsaydın kardeşim ya. Ha? Biz yardım edelim mi sana ışıklandırma konusunda? Şöyle ben yardımcı olayım sana.
Abi bir dakika bir dakika.
Şimdilik birazcık
Belki bir yere basınca ışık açılıyordu yavru.
nereden açılacak reis? O kadar teknoloji var mı bu galeride sence?
Belki vardır.
Oo, bir dakika. Formula 1 var. Başka ne var öyle farklı araba? Bir Formula 1 var la farklı araba. Aa bak sesine bak.
Sesi bile aynı.
<laughs> Çok iyi lan bu. Ben bununla turlarım ha.
Aşkım arabayı çok beğendim ama galeriyi çok beğenemedim. Birazcık karanlık geldi bana. Yazı falan da yok. Benim puanım 6.
Benim de puanım 5. Bakayım bunlarda da ses var mı acaba? Bunlarda da var. Bunda var mı? Bütün arabalarda ses var biliyor musun? O güzel.
Az önce motora mı bindin sen? Motora binmiyordu normalde.
Evet. Neyse eline sağlık kardeşim. Şimdi birincimizin galerisine gidiyoruz kankiler. Sizler de umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki yapıda kardeşlerimiz ne yapacak biliyor musunuz? Minecraft'ta internet kafe yapacaklar. Bakalım zombiler için, iskeletorlar için güzel bir internet kafe yapabilecekler mi? Şimdilik birincimiz Samet oluyor. Güzel bir galeriyle. Sizler de videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.